Kitaba Dair'in 133. bölümündeyiz. Zafer Aydın konuğumuz olacak. Zafer Hoca ile birlikte Asker Değil İşçiyiz alt başlığını taşıyan Askeri Tersane ve Askeri İşyeri İşçileri Sendikası Aster üzerine sohbet edeceğiz. Zafer Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hocam.
Hocam kitabınızı ilgiyle okudum. Çünkü makine kimya endüstrisi işçisi bir dedenin torunuyum.
Oo, ne güzel.
Özellikle asker değil işçiyiz kısmı çok önemli geldi bana. Çok da hoşuma gitti çünkü <laughs> benim dedem de böyle bir asker gibi falan şey yapardı. Yani böyle bir asker muamelesi görürdü. Çok güzel şey yapmışsınız. Biliyorsunuz yani makine kimya endüstrisi de CHP'nin son işlerinden birisi. 1950'de <laughs> açılmıştı. İşte Mart, Nisan o açılıyor. Mayıs'ta da seçim oluyor falan böyle. CHP'nin erken Cumhuriyet dönemi CHP'sinin son işlerinden de gayet ilgi çekici bir kitap hazırlamışsınız. Oldukça sosyal tarih denilen şeye hizmet eden, aşağıdan tarih denilen şeye çok hoş bir çalışma olmuş. Ellerinize sağlık. Ben hemen kitabın başlığıyla ilgili sorarak başlayayım hocam. Benim de ilgimi çekti ama asker değil işçiyiz. Neden böyle bir başlık seçtiniz ve Aster işçilerinin temel sloganı bu. Neden böyle bir slogan atıyorlar? Ve neden bunu öne çıkartıyorlar?
Buna geçmeden önce izin verirseniz hani kitabın öyküsünü biraz söz edeyim.
Tabii hocam buyurun.
Niye böyle bir kitap ortaya çıktı diye.
Tabii tabii lütfen buyurun. Buyurun hocam. Buyurun.
Aslında Aster-İş Sendikası bu 60'la 80 arasındaki dönemin özellikle 70'li yıllarda kurulmuş özgün sendikalarından <clears throat> biri. Bu özgünlüğü tabii bir yandan bulunduğu iş kolu itibariyle kazanıyor. Ama esas olarak da sendikal örgütlenme ve mücadele pratiğiyle <clears throat> işçi sınıfı tarihinde, sendikal tarihte özel bir yer ediniyor. Bu kitabı aslında bizim Haluk Şensu diye arkadaşımız uzun yıllar sendikalarda eğitim uzmanı olarak çalışmış. 70'li yılların ikinci yarısından itibaren DİSK'te ve çeşitli sendikalarda çalışmış bir arkadaşımız. O başlamış çalışmaya. İşte dergi, bülten, yayın falan toparlamıştı. Ve bazı işçilerden de yazılı görüş almıştı. Fakat ne yazık ki Haluk'u kaybettik tam bu aşamada. Aster işli arkadaşlar bunun üzerine hani bunu çalışmaya sen devam eder misin dediler. Ben Haluk'un toparladığı malzemeyi alıp biraz onu kütüphane çalışmalarıyla genişleterek biraz belgelerin peşinde koştum. Çünkü ilginç bir biçimde burada belge yok Aster İş'te. Onun da nedeni şu, 12 Eylül geldiğinde iki Aster İş üyesi arkadaş gidip Aster-İş'in binasını, kapısını kırıyorlar, mührü söküyorlar. Çünkü 12 Eylül gelmiş, sendika binasını mühürlemiş ama henüz başına asker koymamış. O aşamada mühürü kırıp ne kadar belge varsa camlardan indirdikleri perdelerin içine toparlayıp götürüp Ok Meydanı'nda boş bir arazide yakıyorlar. O yüzden hiç neredeyse belge kalmamış Aster-İş'ten bugüne. Bunun üzerine hani daha çok sözlü tarih çalışması yaparak bu belge boşluğunu tamamlamaya çalıştık. Tabii anlatılanları bir başkasının anlatısıyla takviye ederek, tamamlayarak ya da belgelerle tamamlayarak mümkün olduğu kadar olabildiğince objektif bir anlatı ortaya koymaya çalıştık. Bir de anlatılardan tek tek bahsetmek yerine ortaklaştırdık. Ortaklaştırarak bir anlatıyı tercih ettim. Bunun temel nedenlerinden biri de görüştüğüm aster işçiler sendikadan bahsederken, kendilerinden bahsederken, hatta kendi eylemlerinden bahsederken bile hiç ben demediler. Hep biz diye konuştular.
Hep biz dediler.
Dolayısıyla farklı tecrübeler yaşadılar, farklı eylemlerin içerisinde oldular ama hepsi bir büyük biz kavramı etrafında kendilerini ifade ediyorlardı. Dolayısıyla Aster-İş'in kültürel geleneğine, kültürel formasyonuna daha uygun olacak da ortaklaştırarak anlatmak. Bu yüzden böyle bir anlatıyı tercih ettim. Yine tabii bir örgüt monografisi yazmak çok zor bir iş. Yani bir olayı, bir grevi, bir direnişi anlatmak, orada sınırlar biraz daha belli olduğu için öncesi ve sonrasıyla daha rahat bir anlatım yapabiliyorsunuz.
Tabii tabii.
Ama burada bir örgüt monografisi, hani bir yapbozun parçalarını üstelik de böyle belgenin bilgisi eksik olduğu yerde tamamlayarak bir şey yapmaya çalışıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla hani bazı eksiklikler olmuş olabilir. Buna hiç itirazım yok ama olabildiğince bir özgün deneyimi aktarmaya çalıştık.
Elinize sağlık hocam.
Çok çok teşekkürler. Sizin sorunuza gelecek olursak aslında Aster-İş'in
Buyurun. Hocam şunu bir ilave edeyim, ondan sonra lütfen soruya geçin.
tabii.
Eksik mutlaka ki vardır. Hepimizin çalışmasında olur. Zaten bilimde böyle bir şey ya da gelişmede böyle bir şey. İleride başka bir arkadaş sizin eksik bıraktığınız yeri tamamlar. Onun bıraktığı yeri başka biri tamamlar. Böylece bu tarih külliyatı da oturmuş olur.
Evet.
Hocam buyurun lütfen.
Şimdi burada da Aster-İş aslında iki temel özelliği taşıyor. Birincisi sizin belirttiğiniz gibi asker değil işçiyiz kavramıyla ortaya koyduğu profil.
İkincisi de Aster-İş aslında o dönemde hani biliyoruz hepimiz, genellikle kurulan sendikalar, özellikle 80'den önce iş yeri niteliğinde sendikalar kurmak da mümkün. O dönemde kurulan sendikalar daha çok solun inisiyatifiyle, yönlendirmesiyle ya da solcu işçilerin hareketliğiyle ortaya çıkıyordu ve bir tür hani sol örgütlerle bağlantılı örgütlenmelerde.
Evet.
Ama Aster-İş örgütlenmesi kelimenin gerçek anlamıyla aşağıdan bir işçi örgütlenmesi. İş kolunda yetkili olan sendika Harb İş Sendikası 1975 yılında bir sözleşme imzalıyor. İmzaladığı sözleşme özellikle vasıfsız işçiler tarafından reddediliyor, benimsenmiyor. Büyük bir itiraz var. Bu itirazı sendikaya taşımaya çalışıyorlar. Sendika engelliyor falan. Sonra bunlar bu itirazı bir kuvvet komutanı ya da üst düzey bir amiral, onun kim olduğunu tespit edemedik. İş yeri ziyaretine geldiğinde işçiler önünü kesiyor, etrafını sarıyor ve diyorlar ki işte sendika sözleşme falan. Adam diyor ki ya ben ne yapabilirim buna? Sendikanıza gidin. Onlar da diyor ki ya gittik sendikaya, sendika bizi dikkate almıyor, dinlemiyor. O zaman diyor gidin yeni sendika kurun. Bunu da ben mi size söyleyeceğim diyor. Böylece işçiler, ya komutan sendika yeni sendika kurun dedi cümlesine bir dayanak yaparak, onu bir meşruiyet zemini olarak kullanarak iş yerinin çeşitli bölümlerinde imzalar topluyorlar ve yeni bir sendika kuruluşunu gerçekleştiriyorlar. Bu sendika aslında ilk başta vasıfsız işçilerin ve apolitik işçilerin sendikası olarak kuruluyor. Daha sonra buraya teknik elemanlar ve politik işçilerin katılmasıyla birlikte sendikal niteliksel bir dönüşüm yaşıyor. Bu niteliksel dönüşüm iki yerde kendini daha sonra tekrar önümüze çıkartıyor. Birisi iş yeri sendikası kimliğinden sıyrılıp Aster-İş'in iş kolu sendikası kimliğine bürünmesi. İkincisi de DİSK üyesi bir sendika kimliği kazanarak daha geniş bir örgütlenme ağına ve perspektifine, ilişkisine sahip olması. Asker değil işçiyiz meselesi de şuradan. Şimdi aslında bu işçi arkadaşlar iş kanunu hükümlerine göre çalışıyorlar. İşe girerken yürürlükte olan iş yasasının hükümlerine bağlı olarak sözleşme imzalayıp iş yerine giriyorlar.
Evet.
Fakat iş yerinde idari olarak askeri ceza kanunu hükümlerine tabiler. Yani aslında işçi kimliğiyle işe başlıyorlar fakat çalışırken üzerlerine bir asker kimliği giydiriliyor. Bu iş yerinde emir komuta zincir içerisinde davranışları, Bir tür iş yerinde denetim, yönetim, disiplin altına alma gibi uygulamaları kapsıyor ama onun ötesinde bir tür işçilerin kimliğini teslim alma çabasını da içeriyor. Çünkü bu aslında çok tanıdık biliyorsunuz. Bu asker kişi sayılma meselesi 12 Eylül'de cezaevlerinde de tutsaklara asker kişi muamelesi yaptılar.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Tek tip elbise dayattılar. Aslında bir tür işçinin, insanın iradesini kırmak, onu bir kalıba sokma çabası. İşçiler buna itiraz ediyorlar. İtiraz sloganları da asker değil işçiyiz diye bizi ceza kanunu hükümlerine göre işleme tabi tutamazsınız diyorlar. Ve bu aslında düşünün, emir komutanın bu kadar hakim olduğu, toplumda askerliğin bu kadar yüceltildiği, komutanın önünde esas duruşta durmanın gerekli ve zorunlu olduğu bir yerde bu slogan etrafında işçiler bir itiraz ortaya koyuyorlar. İtirazın ötesinde bu slogan etrafında bir meydan okuma hareketi ortaya çıkartıyorlar. Bunun bir parça tamamlayıcısı da statükoya ve statüye itiraz. Mesela eşitlik talebiyle çok ilginç bir anekdot var orada. Toplu iş sözleşmesinde ayakkabı meselesi. Asker İş Sendikası diyor ki astsubaylara, subaylara ne ayakkabı veriyorsanız bize de aynısını vereceksiniz. Komutanlar çıldırıyor, öyle şey olur mu diyorlar ya. Biz askeriz, siz işçi. Ama sonunda bu iradeyi kabul etmek zorunda kalıyorlar. Yani Aster İş'in bu iki özelliğiyle sendikal harekette özgün ve önemli bir yer edindiğini söylemek mümkün.
Hocam siz de çalışmanızda sık sık dile getiriyorsunuz. Sadece bir yerde iki yerde değil. Askeri İş Sendikası sınıf bilincinin oturması açısından sarı sendikacılığa bir tepki olarak belki kısa bir dönem varlığını sürdürdü, etkili oldu ama sendikal geleneğe oldukça yüklü bir miras bıraktı. Bunun altını siz sıklıkla çiziyorsunuz. Ben de şu noktanın altını çizmek istiyorum. Hem de bunu bir soru olarak da sormak istiyorum. Şimdi askerliğin oldukça yüceltildiği militarist bir toplumda yaşıyoruz ve halbuki sen asker değil işçisin dense onlar hayır hayır biz de askeriz falan denilecek bir toplumda yaşıyoruz. Çünkü asker olmak mı, işçi olmak mı, asker gibi şey yapılmak daha önemli. Şimdi buradan Kötü, yanlış bir şey çıkmasını da istemem. İşçiler, o dönemin işçileri, sizin anlatınızdan öğreniyorum ve bu benim için de yeni ve güzel bir bilgi oldu. Hayır, asker kimliğini değil, işçi kimliğinin ön plana çıkmasını bu sloganla ve oradaki eylemleriyle önemsiyorlar. Buradaki hele ki askeriye gibi dikey hiyerarşinin oldukça güçlü olduğu bir yerde. Bu sınıf bilinci şeyde de işte bu açıdan size sormak istiyorum. Asterix'in bu mirasını hocam.
Yani bu şöyle tabii, hani tek başına oradakileri işçilerin bilinci ve tutumundan daha çok aslında 60'lı yıllardan başlayan sınıf odaklı bir aydınlanma sürecinin, politikleşme, hak arama bilinci gelişmesinin ve militanlaşma sürecinin bir sonucu.
Evet.
Aslında bu süreç hani bir anlamda işçi kimliğini çok öne çıkardı ve önemsenir hale getirdi. O dönemde siz de biliyorsunuzdur, mesela fabrikada çalışan bir mühendis kendisini işçi olarak tanımlardı. Yani mesleğini daha sonra söyleme ihtiyacı duyardı.
Evet.
Eğer bir avukat şey değilse, serbest çalışan değilse, kendi hesabına çalışan değilse, herhangi bir yerde ücret karşılığında çalışıyorsa kendisini, kimliğini işçi olarak tanımlardı. Dolayısıyla yani sınıf kimliğinin bu kadar popüler olduğu, herkes tarafından benimsendiği, kabul edildiği, ilgisinin, cazibesinin yüksek olduğu bir dönemden söz ediyoruz aynı zamanda. Hatırlarsınız Bora Ayanoğlu'nun sözlerini yazdığı, Alpay'ın bestelediği en güzel işçi şarkılarından birisinde ne diyor? Fabrikada tütün sarar sanki kendi içer gibi oturmuş da hayal kurar diye.
<laughs> Evet, evet.
Bu aslında hani işçi kimliğine ne kadar popüler hale geldiğini gösteren bir şey. Düşünün, Bora Ayanoğlu, Alpay işçi kimliğini yücelten, öne çıkartan, gösteren bir şarkı yazıyorlar, söylüyorlar ve popüler hale getiriyorlar. Dolayısıyla işçi kimliği zaten yani o dönem açısından son derece popülerdi. Bu popülarite askeri iş yerlerinde çalışan işçiler açısından da asker kimliğini değil işçi kimliğini tercihte belirleyici bir faktör haline dönüştü.
Hocam sendika 1975 yılında açılıyor. Tabii ki diğer tüm sendikalar, dernekler, vakıflarla birlikte 12 Eylül darbesiyle birlikte kapatılıyor. Daha öncesinde 75-80 arasında DİSK'e bağlı bir sendika. Sendika tekrar açıldıktan sonra Türk İş'e geçiyor. Bu iki aster iş arasında nasıl bir fark görüyorsunuz siz? Kitabınızda değiniyorsunuz ama izleyicilerimizle de paylaşır mısınız diye sorayım.
Aslında tabii aslında aster iş Türk İş'e geçmiyor.
Aster-İş üyeleri Türk İş'teki sendikanın içerisinde, Harb İş içerisinde faaliyetlerine devam ediyorlar 12 Eylül'den sonra. Bunun da iki boyutu var. Birinci boyutu, Aster-İş aslında askeri iş yerlerinde başarılı olmuş bir sendika. Toplu iş sözleşmesi yetkisini elde etmiş bir sendika. Fakat başarılısı çalınmış bir sendika. Yetkili olduğu halde çeşitli sahteciliklerle, yargı yoluyla sendikanın yetkisi elinden alınmış. Ve 12 Eylül gelirken aslında Aster-İş'in kendi örgütsel kanallarında da şu tartışma yapılmaya başlanmış. Ya bunlar bizi Aster-İş kimliğiyle varlığımıza müsaade etmeyecekler. Acaba Harb İş içerisinde bir devrimci işçi dinamiği, ilerici bir işçi dinamiği yaratabilir miyiz diye tartışmaya başlamışlar. Fakat bunun zamanını çok bulamamışlar. Ama 12 Eylül sonrasında bir de Türk İş'te Birlik diye sendikal hareketin içerisinde yaygınlaşan bir siyaset de var. O siyasetin de bir parçası olarak Aster-İş üyeleri Harb İş'e akıyorlar. Özellikle 89 bahar eylemlerinde öncü işçiler olarak öne çıkıyorlar ve 92 önce şubelerden başlayarak sendika yönetimlerine geliyorlar. 92 yılında da sendika merkezine gelerek bir başka serüveni sürdürmüş oluyorlar. Ya bu aslında sınıf hareketi içerisinde sürekliliğin de önemli bir göstergesi. Bir geleneğin başka bir sendikanın yapısı içerisinde aynı nitelikleriyle devam etmesi. Çünkü mesela asker değil işçi sloganı çok simgesel bir şey. 80 öncesinde Aster-İş'in sloganı, 80 sonrasında Harb İş'in sloganı. O sloganı atıyorlar, o pankartların o sloganı yazarak meydanlara, alanlara çıkıyorlar.
Hocam yaklaşık 25 kişiyle de görüşme yapmışsınız. Bu görüşmeleri öncesinde Haluk Şansu Bey mi ayarlamıştı sizden önce, yoksa siz kitapta bunun eksik olduğunu düşündüğünüzde siz mi bunu tamamlamak istediniz ve nasıl buldunuz hocam? Çünkü bayağı da eski bir tarih sayılır yani.
Evet. Şöyle Haluk'un bir sözlü tarih çalışması yapmış bir grup işçiyle, fakat o kayıt bulunamadı. Haluk genellikle yazılı görüş almış işçilerden. O yazılı görüş aldığı işçilerin listesini de ben kitabın ekler bölümünde yayınladım. Ama ben kendim Görüşmecileri kendim seçtim, ayarladım, buldum, gittim, konuştum. Tabii buradaki avantajım şu, ben uzun yıllar Kristal İş Sendikası'nda eğitim uzmanı olarak çalıştım. Dolayısıyla hani bu alanda olmak belli bir ilişki ağına sahip olmayı da gerektiriyor. O ilişkilere sahip olmak büyük bir avantaj oldu benim işçileri bulmamda, konuşmamda.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Katıldınız. Bize aster işi tanıttınız. Ama ben 133. bölümdeyiz. 133 kere sorduğum aynı soruyu sorarak bu programı da bitirmek istiyorum. Sırada ne var hocam? Ne çalışıyorsunuz? Biz sizi hangi kitabınızda bir daha programımıza konuk?
Şu sıralarda çalışıyorum. Harun Karadeniz ve Kartal İşçi Birliği, yüzünü sınıfa dönenler diye bu Harun Karadenizlerin çevresinin içinde olduğu Kartal'da özgün bir işçi örgütlenmesi var o dönem açısından.
Ne güzel.
Bir yerde işçinin sendikası, bir yerde işçinin evi, bir yerde işçinin okulu, bir yerde işçinin tiyatrosu, konser salonu, düğün evi filan gibi özelliklere sahip bir örgütlenme. Hatta 1970'te ilk 1 Mayıs, hani biz kitlesel 1 Mayıs'ın öncesinde yapılan 1 Mayıs toplantısını 1975'te TİSİP'in yaptığı toplantı diye biliyorduk ama ondan önce 1970'te Kartal İşçi Birliği'nin yaptığı Ruhi Su'nun falan da katıldığı bir 1 Mayıs kutlaması var. Böyle özgün bir örnek. Harun Karadeniz'de özgün bir, o 60'lı yılların özgün bir figürü.
Tabii tabii.
Yani biraz Mahir Çayan ve Deniz Gezmiş'in gölgesinde kalmış bir figür ama hani önemli işler yapmışlar. Zapa Köprü'den özel okulların devletleştirilmesine karşı yürüyüşe, Kanlı Pazar diye anılan emperyalizme ve sömürüye karşı işçi yürüyüşüne kadar bir dizi organizasyonu örgütlemiş bir ekip. Biraz onların varlığını ortaya çıkarmaya, öne koymaya çalışan bir çalışma içindeyim.
Hocam lafı tam olarak ağzımdan aldınız desem yeridir. Ben de tam onu diyecektim. Harun Karadeniz Türk Sol Hareketi'nde çok önemli bir isimdir ve biraz da Deniz Gezmiş ve arkadaşları Mahir Çayan, İbrahim Kaypakkaya gibi ki onlar da Türk Sol Hareketi'nin gerçekten önemli figürleridir. Ama sanki bunların daha bir çeperinde kalmış bir isimdir ve benim bildiğim kadarıyla, eksik biliyor olabilirim, ben bir kitap okudum Harun Karadeniz'le ilgili olarak yazılmış.
Elbette, elbette.
O da oldukça eski bir kitaptı. Bu konuda Türkiye sol tarihinde önemli bir eksik olduğunu söyleyebilirim ben de bir Sosyal bilim öğrencisi olarak. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim.
Programa katıldığınız için, geldiğiniz için. Evet, Kitaba Dair'in 133. bölümünün de sonuna geldik. Zafer Aydın konuğumuzdu. Sosyal Tarih Yayınlarından <clears throat> çıkan Aster-İş 1975-1980 Asker Değil İşçiyiz başlıklı kitabı üzerine minik bir sohbet ettik Zafer Aydın Hoca'yla. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum ve başka bir kitaba dair programında görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.